Arkadaşlar bugün sizlerle ok atışlarını öğreteceğim gene. Bu ikinci oluyor. Kayıtta mı diye bakayım. Kayıtta. Tamam. Bakın böyle geliyorsunuz. Böyle. Böyle geliyorsunuz. Ger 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 ger. Tamam mı? Sonra bırak. Ee, şimdi öbür taraflı deneyeceğiz. Bu taraflı deneyeceğiz şimdi. Elinizi elinizi elinizin üstüne koyuyorsunuz. Ger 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 ger. Bu doğru atış. Şimdi böyle atacağız. Böyle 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 geliyorsunuz. Durun arkadaşlar. Böyle gel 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 gel. Çak. Gitti. Ya da gitti, dur bakalım. Kayıtta mıyız? Kayıtta olduğumuz sürece size bir video atacak. Her gün iki video, her gün iki video geliyor. Gene kar yağıyor İstanbul. Hmm, ne yapak, ne yapsak? Ne yapalım, ne yapsak, ne yapalım? Hmm, Pınar olmadı gene. Durun, doğru düzgün yere koyayım. Arkadaşlar buldum. Şurası. Hop, tamam. Tamam arkadaşlar. Durun durun bakalım bir görüyor musunuz? Merhaba. Tamam, kayıtta arkadaşlar. Şimdi gösteriyorum. Şöyle. Bak çektim mi çektim. Çek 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 çek. Çek. Bırak. Böyle ikinci deneme. Şimdi böyle çektiniz değil mi? Böyle çekiyorsunuz. Böyle atıyorsunuz. Bir daha deneyelim. Dur şuraya çekeyim. Hop hop. Hoppa. Şimdi ikinci deneme. Bu sefer bu taraftan atacağız. Bakalım nasıl olacak. Böyle de daha güzel oldu. Hoppala hoppidi hoppidi bak bada bada da bana bana. Vay dul.
Tamam. Tamam. Şimdi hedefe yatarak vuracağız. Görüyor musunuz? Hedefe yatarak vuracağız. Durun olmadı. Şöyle de. Yeni çoraplarım da geldi. Askerli çorap falan geldi dün. Ve bugünkü videomuz da bitti. Durun arkadaşlar, bunlar olmadığı sürece kamerayı ben kapatamıyorum.